Kesin hasta bir şey yaptı. Her şeyi bozmakta üstüne yok.
Shlok hala geri dönmedi herhalde. Hemen gidip bir duş alayım. Yoksa Shlok banyoyu işgal edecek.
Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var?
Ama ben...
Ne oldu? Niye dışarıdasın? Burayı beğenmedin mi? Bak bir derdin olursa söyle, tamam mı? Roşni, güven bana. İyi insanlardır. Ben teyzemle konuşurum.
Hayır dur. Tamam, bir sorun yok.
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum işte. Her şey yoluna girecek. Zor günlerin sona erdi artık. Roşni, sana çok iyi bakacaklar. Birkaç gün onlara katlansan sana yeter. Sonra yanlarından ayrılmazsın zaten. Keke! Keke!
<clears throat> Sanırım 24 saatlik süre bitmek üzere. Unutmadın değil mi?
Tabii ki. Sabahtan beri seni bekliyorum. Aşağı inse de bunu göstersem dedim.
Öyle mi? Shlok gerçekten gülümsemiş. Asta, Shlok'u sana yaklaştıran şey inadı mıydı, öfkesi miydi bilmiyorum ama bana kalırsa seninle evlenerek hayatının en doğru kararını verdi. Hatta bana öyle geliyor ki onun şu anki mutluluğunun tek mimarı sensin. İddiayı kaybetmeme rağmen çok sevindim. Teşekkür ederim.
Asta.
Ben hemen dönerim.
Asta!
Evet anne.
Gelecek konukların listesini istiyorum. Ailenden kim gelecekse yaz. Annenle babanı da buraya davet et.
Peki, telefonla arayıp gelmelerini söylerim.
Telefonla değil. Bizzat gidip davet edeceksin. Geleneklerimize göre ben yapmalıydım. Ama evde de çok iş var. Onları bitirmem şart. O yüzden sen davet et.
Gerçekten mi anne? Yani bundan emin misin? Ailemi ziyaret edebilir miyim?
O kadar sevinme Asta. Seni iş için gönderiyorum. Bundan sonra sürekli annenin evine gidebileceğini falan düşünme. Bekle. Burada ailen için birkaç küçük hediye var. Giderken götür.
Teşekkür ederim anne.
Git hadi.
Hayır olmaz. Asta bunu öğrenirse hiç iyi olmaz.
Neden saklamak istiyorsun? Asta'nın gerçeği öğrenmesi daha iyi olabilir aslında.
Anne, onu duydun değil mi?
Hı hı.
Durumu Asta'ya söylemek istiyormuş. Jyoti, sen Asta'yı tanımıyorsun. Eğer Asta gerçeği öğrenecek olursa, kocanın ailesi asla ondan paçayı kurtaramaz. Şimdilik başına bir iş açılmasını istemeyiz değil mi Jyoti? Senin mutluluğun için kızıma yalan söylemekte sakınca görmüyorum. Sen hiç merak etme. Bilmesin daha iyi. Aramızda kalacak.
Aslında bir şey diyeceğim. Asta çok şanslı bir kız. Sizin gibi bir ailesi var.
Hadi yeter artık. Bu kadar endişe etme. Yakında her şey düzelecek. Hadi içeride dinlen biraz. Gel. Bir şey lazım olursa seslen, tamam mı? Ha?
Buyurun. Anne! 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 Anne!
Asta?
Nasılsın anne? Babaanne?
Asta, nasılsın kızım?
İyiyim. Ne oldu size?
Şaşırdım. Neden geldin?
Eve gelemez miyim? Niye öyle tuhafsınız hayalet görmüş gibi?
Hayır, kötü bir şey yok. Gelirken aramadım bile. Nasıl oldu da çıktın?
Canım annem benim. Hemen endişe ediyorsun. Her şey yolunda. Eve gelirken aramama ne gerek var ki? Ha?
Asta, nereye gidiyorsun?
Bunu içeri koyacaktım.
Tamam, şuraya koyalım. Bu tarafa.
Peki.
Sen önemli bir şey için mi geldin?
Evet, unuttum gitti. Düğün sonrası ritüeli yapılacak. Bayan Anjali ritüel yapacağız dedi. Sonra da sizi davet etmemi istedi. Bu hediyeleri de sizin için yolladı. Gelirsiniz değil mi?
Tabii, neden olmasın, hepimiz geliriz.
Kalindi, biz seninle pazara gitmeyecek miydik?
Aa, evet anne. Pazarı unutmuşum. Asta baksana kızım. Hadi sen de gel. İyi pazarlık ediyorsun. Yarı fiyatına bile alırız. Eve de oradan geçersin.
Anne, bugün niye böyle garip davranıyorsun? Ben karşındayım, senin aklın başka yerlerde. Neyin var senin? Söylesene babaanne, ne oldu ona?
Dert etme, bir şey yok kızım. Annenin de her zamanki halleri işte. Eve geç kalmaktan korkuyor herhalde.
Doğru ya. Bugün Bayan Anjali beni tek başıma yolladı. Geç kalırsam beni çok fena azarlar. O yüzden ben artık gideyim, siz de pazara gidin. Tamam mı? Aa, ama anne, bunlar kimin terlikleri? Sen böyle terlik giymezsin ki. Babaannem de giymez. O zaman...
Asta, anneni çok iyi tanıyorsun. Aferin sana kızım. Ben bu sabah mabede gitmiştim. Orada biri terliklerimi götürmüş. Ben de yakındaki dükkandan yenilerini aldım. Anladın mı?
Peki.
Hadi artık geç kalacaksın.
Tamam. Gelin ama, tamam mı?
Tabii ki.
Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Hoşça kal.
Ah, gitti. Sen dinlen Jyoti. İlaçlarını aldın mı? Bir dakika, unuttum gitti. Sana biraz su getireyim, bekle.
Gerek yok, ben alırım.
Hemen geliyorum anne.
Zahmet etmeseydin lütfen.
Anne!
Asta. Jyoti.
Anne!
Geri mi geldin Asta?
Çantamı unuttum. Annem nerede?
Mutfaktaydı Kalindi.
Anne!
Tamam, geldim. Asta ne oldu?
Çantamı unuttum. Aldım gidiyorum. Hoşça kalın.
Güle güle.
Görüşürüz.
Girin.
Yarın için izin isteyecektim efendim. Aslında bana yarım gün yeter.
Neden?
Açıkçası dün akşam eşimle kavga ettim efendim. Son zamanlarda iş yükümüz çok arttı. O yüzden eşimle pek vakit geçiremedim. Bilirsiniz efendim. İşteki hedefimize de ulaştık. O yüzden düşündüm ki... Affedersiniz efendim, ben hallederim.
Bekle.
Buyurun.
Yarım gün izinlisin. Peki söyler misin? Eve gidince ne yapacaksın? Yani ne planladın?
Planım hazır. Ona bir hediye alacağım. Biz 2 yıldır evliyiz efendim. Yani eşimin gönlünü almak pek kolay olmayacak. O yüzden hediye daha iyi olur diye düşündüm. Ona olan sevgimi ifade etmiş olacağım. Böylece hislerimi anlayacaktır.
Peki. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.